Duster Avrupa ve Türkiye'de satış rekorları kıran bir model ama bir farkla o artık Renault. Ve Renault Uluslararası Oyun Planı iki bin yirmi yedi kapsamında Türkiye'de üretici modellerinden ilki olan Yeni Renault Duster'ı satışa sundu. İşte biz de bu videoyu çekmek için markanın da desteğiyle Kapadokya'nın büyülü dünyasına Oğuzhan'la geldik. Bursa'da bulunan Oyak Renault otomobil fabrikalarında üretilen yeni Renault Duster, teknik donanımı, geliştirilmiş özellikleri ve farklı bir görünümüyle yollarda dikkat çekmeye başladı bile. Yeni Renault Duster, E-Tech Full Hybrid dört çarpı dört ve Eco-G versiyonları ile yollarda. Bizim yanımızda ise bugün E-Tech Full Hybrid var. Kayseri Havalimanı'nda Kapadokya'ya gelene kadar asfalt yolda ve burada ise biraz daha arazi koşullarda kullanacağız S U V'yi. Renault Duster'da yüz kırk beş beygir güç üreten son derece verimli Renault E-Tech Full Hybrid teknolojisi de dahil olmak üzere farklı motor ve şanzıman kombinasyonları arasından seçim yapılabiliyor. Böylece Renault Duster, Renault'un iki bin yirmi yedi yılına kadar Türkiye satışlarının üçte birini elektrikli ve elektrik destekli modellerle oluşturma hedefine aktif bir katkı sağlamış oldu. Model her ne kadar kardeş markaya geçiş yapsa da ilk bakışta o bir Duster diyebiliyoruz hala. İyi tasarlanmış gövde oranları ve gövdenin etrafında koruyucu bir kemer gibi dolaşan doğal, çizilmeye karşı dayanıklı kendinden renkli, büyük ölçüde geri dönüştürülmüş malzemelerle hem sağlam hem de güven veren güçlü bir kimlik ortaya koyuyor. on yedi inç veya elmas kesim alüminyum on sekiz inç jantlarla bu güçlü görünüme katkı veriyor. Ayrıca Duster logolu ön kapı eklentileri ile birlikte ön ve arka tampon alt koruma kaplamalarıyla uyumlu gri ayna kapakları ise ayrıntıya gösterilen özeni gösteriyor.
Önceki videoda Hrant abi anlatmıştı ama biz kısaca değinelim yine de. dört çarpı dört versiyonu arttırılmış yerden yüksekliği ve dört çarpı dört logosu ile birlikte daha gelişmiş ve yaklaşma açısına sahip olmak için özel ön tampon dizaynı ile donatılmış. Tüm versiyonlarda farlarda dikkat çekmeden yerleştirilen Renault logoları da bulunurken bakın burada arkada aydınlatma gruplarını özel olarak tasarlanan bir şerit birbirine bağlıyor. Ayrıca yeni Renault Duster'da hem uzunlamasına hem de enine kullanım için tasarlanan maksimum seksen kilogram kapasiteli modüler tavan rayları kullanılmış. Tüm modellerde ses izolasyonunu arttıran davlumbaz kaplamaları ve ön köşelerle gövde iskeleti arasında köpük dolgular dışında gelişmiş akustik yalıtım özelliklere sahip bir ön cam sayesinde ses yalıtımı açısından da önemli kazanımlar sunuyor. Dış böyleyken iç tasarımda da oldukça farklı değişimler var. Yeni Renault Duster'ın iç mekanında titanyum gri vurgulara sahip modern bir ön konsol bizi karşılıyor. Sağlam malzemeler, kaliteli grafik arayüzler, gri vurgulu özel koltuk döşemeleri ve oldukça rahat koltuk sırtlığının üst kısmına entegre edilen Renault logosu gibi özel ayrıntılar bir araya gelmiş. Konsoldaki bu sert plastik yerine belki biraz daha yumuşak bir malzeme kullanılabilirdi diye düşünüyorum. Kabinin farklı noktalarında bunlar ön konsol, orta konsol, bagaj gibi alanlarda yer alan altı bağlantı noktasından oluşan yeni U-Clip çok yönlü sabitleme sistemi Duster'ın iç mekanındaki en pratik özelliklerden birini oluşturuyor. U-Clip tablet tutucusu, akıllı telefon tutucusu veya bardaklık, kanca ve lambayı birleştiren üçü bir arada tutucu aksesuar gibi Renault tarafından araca özel olarak tasarlanan aksesuarları takıp sabitleme olanağı da sağlıyor. Yeni Renault Duster, Clio, Captur ve Arkana modellerinde de kullanılan C M F B platformu ile üretilen yüksek teknolojili bilgi eğlence donanımlarına sahip yeni bir nesil model. C M F B platformu benzinli tam hibrit, kırk sekiz volt yarı hibrit ve L P G dahil olmak üzere farklı motor türlerini çoklu enerji çözümleriyle beraber getiriyor. Hem günlük şehir içi sürüşe hem de uzun mesafeli yolculuklarda uygun dört nokta otuz dört metrelik uzunluğu, dört yüz doksan altı litrelik bagaj hacmi ve iç mekanda ise yaklaşık yirmi dokuz litrelik saklama alanı ile yeni Renault Duster sürücü ve yolcu özelliklerini de karşılayabiliyor. Renault Duster ultra verimli E-Tech tam bir hibrit motor sistemi dahil üç farklı motor seçeneğine sahip. yüz kırk beş beygir güç, iki yüz beş Newton metre tork üreten gelişmiş tam hibrit motor seçeneği ile yüz kilometrede fabrika verilerine göre ortalama beş litre yakıt tüketiyor. Biz Kayseri'den Kapadokya'ya gelirken bu rakamı beş nokta yedi litre olarak gördük.
elli litrelik yakıt deposu ile herhalde dokuz yüz dokuz yüz elli kilometre menzile ulaşabiliriz. Birleşik karbondioksit emisyonu ise yüz on üç gram. Bakın bu bizim her zaman savunduğumuz hibrit araçlar yüz gramın altına düşmeli mottomuza yaklaşmış aslında. Bu ünite içten yanmalı bir araca göre yüzde kırka varan yakıt tasarrufu sağlıyor. Şehir içi kullanımda yolculuk süresinin yüzde seksenine kadar elektrik modunda çalışabilmesinin yanı sıra yine elektrik modunda ilk kalkış hareketini de yapabiliyor. bin beş yüz doksan sekiz C C'lik dört silindirli içten yanmalı ve kırk sekiz voltlu elektrik motorlarının birleştiği ünite ile sıfır yüz kilometre arasını on nokta bir saniyede tamamlıyor. Maksimum hızı yüz seksen kilometre. Ayrıca bu versiyon dört yüz metreyi on yedi buçuk saniyede, bir kilometreyi ise otuz iki nokta üç saniyede tamamlıyor. Daha detaya inecek olursak genişliği iki bin altmış dokuz milimetre, uzunluğu dört bin üç yüz kırk üç milimetre, bagaj kapağıyla açık yüksekliği ise iki bin doksan iki milimetre. Bir önemli detay daha, tavan barlarıyla beraber yüksekliği ise bin altı yüz elli altı milimetre. Daha önce bahsettiğimiz dört yüz doksan altı litrelik bagaj hacmi arka koltuklar yattığında bin beş yüz kırk beş litreye kadar çıkıyor. Dev bir alan bu. Aracın boş ağırlığı ise ortalama ağırlıktaki bir sürücü dahil bin üç yüz seksen kilogram. Hemen başka bir versiyonu da kısaca anlatalım. Yeni Renault Duster aynı zamanda altı ileri vitesli manuel şanzımanla eşleştirilen yüz otuz beygir gelişmiş bir nokta iki litre yarı hibrit motor seçeneği ve dört çarpı dört güç aktarma sistemi ile sunuluyor. üç silindirli turbo benzinli motoru yaklaşık yüzde on yakıt tasarrufu ve daha akıcı bir sürüş için ek tork sağlamak üzere sıfır nokta sekiz kilowatt saat kapasiteli kırk sekiz volt batarya ile desteklendi. Bu versiyonun ortalama tüketimi yüz kilometrede altı litre ve karbondioksit emisyonu ise kilometrede yüz otuz altı gram. Sürüş destek sistemlerine gelirsek yeni Renault Duster'da sürüş güvenliğini en yüksek seviyeye çıkaran on yedi adede kadar yeni nesil sürüş destek sistemi bulunuyor. Şeritte kalma asistanı, şeritten çıkma uyarısı, aşırı hız uyarısı ve otomatik uzun kısa far hem konforu hem de güvenliği arttırmak üzere günlük sürüşü destekleyen özelliklerden birkaç tanesi. Otomatik acil durum fren sistemi ve e-call gibi durum, acil durum çağrı sistemi ise acil durumlarda sürücüye destek sağlıyor. Full hibrit modelin kullanışı çok rahat. Yolda yağ gibi akıyor diyebiliriz derler ya, tam da öyle. Vites geçişlerini hissetmiyorsunuz. Virajlara sert girdiğinizde savrulmuyorsunuz. Sürücünün görüşü iyi düzeyde, multimedya ekranının kullanımı da çok kolay. Hızlanmalarda sorun yaşamıyorsunuz. Frenler ani olarak tepkilere iyi cevap veriyor. Ama sürücünün bu büyük S U V'yi kontrol altına tutabilmesi için direksiyon hakimiyetine çok dikkat etmesi gerekiyor. Yeni Renault Duster'ın ilk sürüşüyle beraberiz. Biz en çok merak edilen Full Hybrid E-Tech versiyonunu aldık. Kayseri'den Kapadokya bölgesine kadar geldik. beş nokta yedi litre yaktı araç. Birçok zaman ayağımı gazdan çektiğimde araba elektrikle sürüşüne devam etti. Bu arada araç gerçekten de içeriye ses almıyor. Rüzgarlardan etkilenmiyor. E, aracı kontrol etmek için direksiyonu biraz sert tutmanız gerekiyor. Çünkü büyük bir araba. Bu arada virajlara hızlı ve sert girdiğimde araba kaymıyor. İç tasarımını beğendim aslında. Dacia'da olduğu gibi Renault'da biraz sert plastik kullanmış. E, bu daha yumuşak bir malzeme olabilirdi. Bence multimedya ekranı ve gösterge ekranları gayet güzel çalışıyor. Arabayla iyi entegre olmuş. Bütün bilgilere bu iki ekrandan ulaşabiliyorsunuz. Bu arada telefonunuzu kablosuz şarj edebileceğiniz alan var. Oraya koyduğumda sorunsuz bir şekilde telefonunuz şarj oluyor. Yine hemen üstünde bir saklama bölmesi var. Arka tarafında bozuk paralarınızı koyabileceğiniz bölge. E, iki tane bardaklık bölgesi var. Kapının yan taraflarında iki tarafta da yine saklama bölgeleri ve su şişelerini koyabileceğiniz bölgeler var. Bu arada bence bu otomobildeki en büyük eksiklik cam tavan. Cam tavan olsaydı bence çok daha iyi olacaktı. Daha ferah gözükecekti içi. Orta konsolda iki tane havalandırma ızgaraları var. Bu, burası yine farlardaki ters T şeklinde iki tane ayarlanabilir imgeler koymuşlar. Koltuklar çok rahat. Tutuşlar unutmayın her zaman dokuzu çeyrek geçe olmalı. Duster kardeş markaya geçişinde daha kaliteli ve güvenli bir araç olmuş. Duster sevenler de fiyatı biraz daha yükselmiş olsa da bu olumlu durumdan memnun kalacaklar. Ben Murat Öksüz ve arkadaşım Oğuzhan Gül ile Kapadokya ve yeni Renault Duster ile birlikteliğimizi burada sona eriyor. Haftaya yeni bir model ve mekanda buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenip olumlu olumsuz yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bekliyoruz. Trafikte güvende kalın.